Sevgili YouTube, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir tık oynadım. Dalgınlığıma geldi, kusura bakmayın. Şuraya otel odası yaptık. Şuraya ve şuraya da birer tane küçük otel odaları yapacağız bildiğiniz üzere. Ne yap? İşte meyhaneye otel yapar. Ya bir şey diyeceğim. Hem meyhane hem otel olabilir. Hem içecekler hem yatacaklar. Araba mı kullansınlar? At arabası, alkollü at arabası kullanmanın cezası yazılı kurallarca dokuz yüz altın. Belki iki bin altındır, bilmiyorum. Alkollü mü kullan-, kullansın çocuklarım arabaları? Gerek yok. Gerek yok. Teras otelimizde mis gibi bu arada. Şikayet mikayet var mıdır acaba bir şey ya? Burası zaten sağlam ya. Alkollü ara-, evet abi, alkollü at arabası kullanmak yasak. Bu işler böyle. Sonra sıkıntı yaratıyorlar. Sonra mekanı bile kapatırlar, anladın mı? Mekanı bile mühürlerler. Senin yüzünden alkollü at arabası kullanıyorlar derler ya. Ne diyeceğim ben şimdi memur amir bey geldiği zaman? Cellat beyle birlikte gelirlerse ya kellemi alırlarsa? Ne diyeceğim ben onlara? Anladın mı? Bu sıkıntılı bu işler. E ne olur ne olmaz, garantiye almak lazım. Tabii abi. Tamam tamam, sana da şuraya bir yere bir taksi durağı çözeriz ya. Mantıklı diyorsun. Hem ben kazanayım hem sen kazan baba. Tabii canım. Dostlarla, aileyle, arkadaşlarla biz kazanacağız zaten. Ben önce şunları yıkıp buraya da bir şey yapacağım. Sonra tekrar onları koyacağım zaten. Şuraya kadar. Hatta şunları da yıkıyorum. Oraya da duvar yapacağım çünkü. Hatta ben şunları da bir iki saniyeliğine alacağım. Dur. Hepiniz benimle bir gelin abi. Önce şunları alacağız anlaşıldığı gibi sanırım. Tamam. Şunları aldım. Şu ışıklardan bir öncelikle bir kurtulmam lazım çünkü. Sonra bunları tekrar yerleştireceğiz oraya. Olmaz olmaz Ardacığım. Görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Zaten şunları da bitirip e, bugünlük son vereceğim ben de şeye. Modern Tavern'e. Zaten bundan sonraki bölümlerde e, daha bir şey olacak. E, bir tane bölüm falan kaldı zaten ya. Eyvallah Ardacığım, görüşmek üzere. İyi geceler. Şunu da şuradan bağlasak tamam.
Burayı iki tarafın ortak şey yapacağım. Tamam mı? Dur. Daha mantıklı bir fikir buldum. Daha mantıklı bir fikir buldum. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Ben şunları alıyorum abi. Aradan şunlar bir gelsinler bende. Çok mantıklı bir fikir buldum. Ee, ya buna çok bir şey kalmadı. Hani bu bölümü bitirdikten sonra devam etmeyeceğim. Başka bir oyuna geçeceğim. Şimdi şurayı kapatıyorum. Tamam mı? Şurayı kapatamıyorum. Bir saniye. Siz gelin. Şimdiki yapacağım şey, kafamdaki şeyden bahsedeceğim önce. Kafamdaki şey şu abi. Şu dışarıdaki şeyler var ya. Onlardan bir tane şuraya yapmak. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu ikisinin de balkona ihtiyacı var. Bu ikisine de bir balkon çakmış olacağız. Ee, şurayı kapı değil duvar yapıp kapıyı şurası yapacağım. Yani üç tane oda koymuş olacağım oraya. Aa, şu yanlışlıkla duvar koymalarım. Tamam mı? Şuranın kapısı burası. Şuranın kapısı burası. Ondan sonracığıma buranın kapısı burası. Şimdi ışıkları keyifle koyabiliriz. Aa, önce şuranın e, duvar dekorasyonlarını yapalım. Otel olduğu belli olsun. Bir yerleri de yanlışlıkla bu dekorasyona boyadım diye hissediyorum. Tamamdır abi, gayet de güzel görünüyor bu arada. Gayet de elit, böyle elegant görünüyor. Güzel. Şimdiki şuralara birer tane kapı koyacağım. Neden derseniz burası da bunların balkonu olacak.
Bunlar da balkona burada çıkacaklar. Burası kral dairesi. Lüks kral dairesi. Şimdi şu ışıkları böleceğiz. Şu köşeye bir tane. Şu köşeye bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şurası zaten ışıklarla kapatacağım. Neden diyeceksiniz? Ee, hem düşmesinler. Hem burası parlasın. Şuraya bir tane. Şuraya aynı hataya vermesi peki. Şuraya bir tane. Burayı bu tarafa çevirdiğimde iyi olmuş bu arada. Şeyi görmüş oldum, hataları görmüş oldum. Bir tane daha ihtiyacım var. Tamamdır. Eyvallah Efe'cim, hoş geldin. Sefalar getirdin. Bir şey satmayacağım. Şunları falan da ayarlayacağız. Baya bir yoğunluk oldu şu an ama. Nasılsın, nasıl gidiyor keyifler? Meşale kalsın orada ya. Şu gelsin. İyi vallahi Efe'cim. Senden ne haber? Nasıl gidiyor? Umarım keyiflerin yerindedir. Oo. Abi meşale değil ya. Lamba o da sonuç olarak. Şu... Aa, tilt oldum. Şu dışarıya meşale koyarız. Başka meşale var mı içeride? Yok. Odalarda lamba olur abi. Oh oh, iyi iyi. Spor iyidir ya. İnsanı diri tutar. Güzel olur. Ne yaptın? Fitness'ta mıydın yoksa e, başka ekstrem sporda mıydın? Dışarısına da ışık koyalım. Fitness. Güzel güzel. Ben bir kere başladım. Sonra dedim benlik değil. Sonra devam etmedim zaten.
Ee, sırt günüydü, sonra da kardiyo yaptım. Oh güzel güzel. Ya ben şeyi çok seviyordum. Bu bacak e, şeyi vardı. Bench press mi deniyor ona? Onları çok seviyordum. O çok sarıyordu. yüz yirmiye basıyordum. Ben de bacaklar sağlam. Futbolculuktan kalma. Şu köşeye koyalım bunu da. Bench göğüs müydü? Neydi o bacak? Leg press mi oluyor? Ne oluyordu o? Hani şöyle çekiyorsun kendini. Geriye doğru bacaklarla ittiriyorsun falan. Ha, bacak en keyiflisi zaten ya. Leg press. O güzel. Onu ben de seviyorum. Ama işte dedim ki ben e, yapamıyorum desem daha doğru. Çünkü sabır gerektiren bir şey. E ben de sabırlı bir insan değilim. Öyle olunca da e, pek de başarılı olduğum bir şey olmuyor yani. Başaranları da zaten takdir ediyorum sonuna kadar. Çünkü sabır, böyle bir sabır göstermek e, hak ediyorsun abi o vücudu. Ben e, sekizdeyken bir tek hani sekizin sonunda spor lisesine hazırlandım. O dönemde bir vücudumda kas vardı. Onun dışında hiçbir hayatımın hiçbir döneminde vücudumda kas olmadı zaten. Hani bir aralarda tekrar bir şey olduğum, palazlandığım oldu ama vücut olarak sonrası çok da şey olmadı. Ee, bir çabam olmadı. Ben beş on kilo verdim. Helal olsun. Helal olsun. Darısı <laughs> başıma. Darısı başıma. Benim çünkü kilo vermem lazım artık yavaş yavaş. E, sigarayı da bıraktık. Ama hala vücut şey. E, ham. Birazcık e, hani kilo da verdim. Yemeğime içmeme de dikkat ediyorum. Ama bir tık daha e, özen göstermem lazım açıkçası. O yüzden bir şey yapacağız. Lüks yatak. Bu odaya lüks yatak abi. Ondan sonracığıma bir tane gardırop. Komodin. Küçük yazı masası. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Aa, küveti dışarı koyunca saymıyor mu? Açık havada şey yapsınlar. Duş alsınlar. Şehir manzaralı. O zamanlar bu ayıp değil sonuç olarak.
Bir tane de odanın içine. on kilo kaldı benim. Ee, iki dakika. Eyvallah eyvallah Efe'cim. Birkaç tane var Arda'cığım, bakmam lazım onlara. Ee, biri New World, diğeri Decade of War iki. Ee, ondan sonra ama var. Bir iki tane daha var. Bakmam lazım oyunlara. Net bir şey söyleyebilmem için hatırlamıyorum çünkü isimlerini. Ama şey, sizin oyun öneriye yazdıklarınızdan da büyük bir kısım aldım zaten. Çoğunluğu sizin oyun öneriye yazdıklarınız. Abi girişe direkt yatağa koymuşum ya. Onu bir çözmem lazım. Ee, bir saniye. Heh tamam, şimdi oldu. Ama balkon çıkışı buranın. Bir saniye, onu da çözeceğim şimdi. Duvar dokusu değil. Duvar dokusu bu. Tamam. Kapıyı şuraya koyalım. Hoş geldin Efe'cim. El atmışken şunların da duvar dokusunu düzeltelim. Var mıydı başka? Yoktu. Ondan sonracığıma. Yemek aldın. O afiyetler olsun. Afiyet olsun. Çay kahve bir şey de koy yanına. Şunlarda chill chill devam edeceğiz çünkü. Bitireceğiz zaten. Hani az kaldı. Bu üst katı da hallettikten sonra hani bir iki görev yapıp bölümü de bitireceğim. Bunu da bitireceğim. Ondan sonra farklı bir oyuna geçeceğiz. Bunda zaten son birkaç şey kaldı. Yulaf süt mü? Oo. Aslında çok yoklukta gidiyor be. Ama hani aşırı bir şeyde gidiyor. Ama bir ara beni sarıyordu. Balla şeyle güzel oluyordu.
Bir şey değil mi? Şu yazı masası. Aa, bunu ben şuraya alayım ya. Orada olsun. Burada yazı masası olmasın. Buraya küvet koyalım. Sade yiyorsun. Balla ya. Ballayınca daha güzel oluyor. Şekersiz daha güzel oluyor diyorsun. Ne bileyim ben şey daha çok seviyorum. Yani bal olunca daha bir tat katıyor ya ona. Daha bir hoşuma gidiyor benim. Şuradan bir de halı koyalım buraya. Ama şuraya da büyük bir halı yapabiliriz ya. Burası da çünkü delik sodalardan. Tablomuz kaldı mı? Kalmadı. Dekorasyon ekleyelim bu arada odalara. At gibi her sabah <laughs> yulaf diyor ya. Aslında öyle ama yulafı e, nasıl diyeyim? Ballandırınca cidden güzel oluyor ya yulaf. Ama balı birazcık çok atman lazım. İçine muz falan da atınca zaten o zaman tatlanıyor. Ki o zaman zaten tam da yulaf yemiş olmuyorsun zaten ya. Bilmiyorum. Yani sağlıklı beslenmek çok da uzmanlık alanım değil. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum. Bunu da çocuklu aileler için yapıyorum bu odayı da ya. Maalesef kilosu da yirmi lira olunca oha. Tabii canım doğru. yirmi lira oldu mu bu arada ya? Muzun kilosu çok olmuş. Ama bu kadar arttığını bilmiyordum. En son on beşti yirmi olmuştur. Doğru diyorsun. Oha ya, geldiğimiz noktaya bak abi. Gerçekten tat kaçırıcı. Gerçekten tat kaçırıcı.
Ama tabii ne diyeceksin? Yani ne diyebilirsin? Gelinen bu noktada maalesef ki isyan etmek bile sıkıntı. İsyan bile edemezsin. Sen bir gel şöyle, ben seni başka bir yere alacağım. Taze muz yerli bir kilo sadece yüzde kırk, on altı. Oha. İndirimli hali on altı lira bir de. Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Ya ne diyeceksin ki abi? Ne diyeceksin ki yani? Tatsız. Gerçekten tatsız. Düştüğümüz durumlara bak ya. Eskiden her şey güzeldi diyorlar ya. Harbiden eskiden her şey daha güzeldi. Şimdi gerçekten hiçbir şeyden tad alamıyoruz. Tabii canım. iki liraydı. Geçen gün kola aldım. Ayıptır söylemesi. Altı buçuk verdim diye sevindim ya. Altı buçuk verdim diye sevindim ki ben hani hatırlıyorum on lirayla dışarı çıkıyordum, on tane içecek alıyordum. on tane bak. Geldiğimiz durumlara bak. Tatsız, yapacak bir şey yok. Ne desen suç. Maalesef ki. Maalesef ki. Bu niye beş yıldız olmamış? Küvet mi yok? Küveti dışarı koyduk. Aa, tamam gel. Gel. Ya illa içeri koyduracaksın küveti bana. Bunun neyi eksik? İki pencere. E bir tane penceresi var, onunla idare etsin. Bu zaten full artı full. Z kuşağı Allah'tan her şeyin farkında. Güzel gelişmeler olacaktır diye ümit etmek istiyorum. İnanmak istiyorum. Ee, onun dışında zaten yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada son katı da artık, e, tamamladık. Bu da beş yıldız zaten. Bu iki yataklı.
Buranın maliyeti dört yüz yetmiş, burası iki yüz elli. Güzel, buradan da iyi kazanacağız. Terasımız da yataklı oldu. Bir saniye, şeyi çok merak ediyorum. Işıkları bir göstersin bana. Zayıf kalan bir yer var mı? Yok. Bakalım ne kadar kazandıracak bize. Abi bozmaya gerek yok ya. Hani ben her şeyin güzelleşeceğini, düzeleceğine inanmak istiyorum. İnanıyorum da açıkçası. Tat kaçırmaya gerek yok. Her şey çok güzel olacak. Orada mekanımız da işliyor. Artık otellerimizi de yaptık. Ya son bir şey kaldı. Kral ve kraliçeyi ağırlayıp, e, bu serimize son vereceğiz. Kral ve kraliçeyi ağırlamaya ne kadarımız kaldı? Ona bir bakmam lazım. Şuradan bir bakayım. Kral ve kraliçe şunu istiyor. O bize ne zaman geliyor? O bize dört yüzde geliyor. Bizim şu an puanımız kaç? üç yüz on. Ya bundan sonra görev yapma vesaire. Hani çok da bir şey artık el atmaya gerek yok. Bir şey yapmaya gerek kalmadı zaten. Maaşına zam yapmışımdır Efe'cim. Dur bakayım hemen. Neredesin sen? Buradasın. Yaparız ya. seksen sekizsin, doksana çıkardım maaşını. Ondan sonracığıma Arda neredesin sen? Arda'ya da bir tane. Arda seksen beşte kalmış. Hadi Arda'yı da doksana çıkartalım. Baktık baktık çözdük hemen. Hemen çözdük. Rica ederim, rica ederim Efe'cim. Herkes mutlu zaten çalışanlardan. Mutsuzumuz yok. Hani artık, e, sadece kral, rica ederim, rica ederim. Kral kraliçeyi ağırlamak kaldı. Bence çok güzel bir otel yaptık bu arada. Çok güzel bir seri oldu. Çok güzel bir otel oldu. Bir kral kraliçemiz kaldı. Onun için de görev yapmak lazım. Ee, rica ederim. Seninkine zam yaptık zaten ya. Ona yeni yaptım. Dur. Nerede Rosalyn? altmış sekiz, hadi yetmişe çıksın. Yaptım seninkine de. Artık yani daha ne yapalım? Daha yapacak bir şey kalmadı. Mükemmel teras katımız. Ara kat otelimiz. Ve tabii ki de, e, birinci, ikinci kat meyhanelerimiz. Mekan işliyor. Ha, kızgınlar var. Yapacak bir şey yok. Bu kadar büyük mekanda tabii ki yetişemeyecek çalışanlarımız bir yerden sonra. yirmi altı kızgın. Çok değil abi. yirmi altı kızgın gayet ideal. Nereden olmuş? Birinci katta çok bekledi. Barmen Leopold. Leopold'un birinci katla alakası ne ya? Leopold en üst kattaki değil mi?
Bir saniye. Abi bununla alakası yok ya. Tamam sen dördüncü kata bak. Sen dördüncü kata bak. Aa, ondan dolayı sıkıntı oluyor. Tamam sen dördüncü kata bak. Buradakilere zaten şeye bakar. Sıkıntı buradan kaynaklanıyormuş. Bir günde altı binden fazla harcama yapın. O çok zor. O çok zor. Masaları falan değiştiririz anca da. Kaç dakika oldu? yirmi altı dakika oldu. Bu bölüm birazcık kısa olsun. Sevgili YouTube. Zaten hani yapacağımızı yaptık. Bu bölüm daha fazla bir şey yapamayacağız. Bir sonraki bölümde sakin bir kafayla şey yaparız. Hani bugünü bitireceğim tabii ki de. Ee, sakin bir kafayla Kral Kraliçe için görevlere bakarız. Görevlere odaklanırız. Çıl çıl. Ee, zaten artık yavaş hani finale doğru, finale bir tane bölüm kaldı. Yapacak çok bir şeyimiz kalmadı. Alt katımız e, halk içindi. Halkımız için bir alt katımız vardı. Halkımız da memnun. Alan verin memnun, veren memnun. Kokonata git, kokonata git. seksen yaparsınız. Alt katımız güzel. Orta katımızı zenginler için yaptık. Zenginler mutlu. Üst katımızı, otelimizi herkes için, her nesilden için, insan için yaptık. Şuraya da e, okur yazar gençlerimize staj imkanı sağladık. Onlar da orada çalışıyorlar. Millet kütüphanemiz burada. Ve final katımızı da, terasımızı yani, hem güzel balkonlu otel odaları hem de e, güzel yine lüks bir konser alanı için yaptık. Ultra herkes için bir yerimiz oldu. Herkes için tatlı bir yerimiz oldu. Artık bir tane final bölümü gelecek sevgili YouTube. O da hani artık önümüzdeki günlerde gelir diye tahmin ediyorum. Bir ara vereceğim bu oyuna. Birkaç günlük. Ondan sonra bir final bölümüyle zaten bitireceğiz. Final bölümü uzun olur. Çünkü görevleri halledeceğiz. Final bölümü sadece görevler olacak. Kral Kraliçeyi ağırlayıp bu güzide güzel serimize de son vereceğiz. Ee, hemen gözünüz önünde de kaydedeyim rahatlıkla. Şöyle. Kendinize dikkat edin sevgili YouTube. Hoşça kalın. Yeni seriler gelecek. İstediğiniz başka seri varsa alta yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.